Emin misiniz aşısının tam olduğuna?
Sağlık çalışanıyım. İki çocuğum da var benim. Hani e, ben de takipteyim.
Ben oldum. Çocuklarıma da yaptırdım.
E, son üç dört aydır zaten biz kızamık vakalarını yüksek görmeye başladık. Son üç dört haftadır da oldukça yüksek görüyoruz. E, endişe edici bir durum tabii ki var.
Kızamık vücutta kızarıklıklar, kabarcıklar ve döküntüler oluşturuyor. Salgın hala kabus olmaya devam ediyor.
E, kızamık e, belirtileri çok aslında normal üst solunum yolu enfeksiyonlarında aynı. Hafif ateş, e, halsizlik, e, döküntüler dört gün, dört beş gün sonra ortaya çıkabiliyor.
Hani sağlık ocağı arayıp da kızamık aşısı yaptırmanız gerekiyor demedi. Ben de şu an için yaptırmadım. Kızamık önemli bir hastalık olduğu için onun için tabii ki bir endişem var. Eğer e, illaki aşı yapılacaksa yaptırırım tabii ki de. Yani onun için de bir tereddütüm var açıkçası.
Aşısı olmayan çocuklarda e, herhangi bir üst solunum yolu enfeksiyonu belirtileri kızamık olabilir.
Kızamığın bulaş riski Covid'den bile yüksek. Bu yüzden herhangi bir belirtisini gördüğünüz anda hekime başvurmanız gerekiyor.
Kızamın e, kesin bir tedavisi olmadığı gibi kesin bir korunma yolu var, o da aşı. Bir süredir de dokuz aylıkken aşılama yapıyoruz.
Küçükken yaptırdık. Sağlık ocağında yaptırdık. Endişe ediyoruz tabii. İster istemez ediyorsun yani. Parka gidiyorsun, çocuk istiyor, denize gidiyorsun, sahile. Yani her tarafta endişe ederek diyorsun.
Şimdi hekimler bir kez daha kızamık aşısı için uyarıyor. Sonbahara doğru giderken okullarda daha açılmadan çocuğunuzu aile sağlığı merkezine getirerek kızamık aşısını yaptırabilirsiniz.
Yani endişe ediyoruz diğer çocuklardan. Çoğu aşıya karşı ama yanlış olduğunu düşünüyorum.
Aşısı olmayanlar, aşı oldum mu emin olmayanlar, kartı olmayanlar muhakkak okullar açılana kadar aile sağlığı merkezlerine başvurup eksik aşılarını tamamlasın.